Herkese merhaba. Aslında bu konuya bir shorts videosu yaparak değinmek istiyordum ancak konunun biraz uzun olduğunu ve bu şekilde daha iyi açıklayabileceğimi düşündüm. Evet, nihayet COUNTER-STRIKE 2 geliyor. Veya adını her ne derseniz Source 2, COUNTER-STRIKE Global Offensive 2 veya sadece CSGO'ya gelen yeni bir güncelleme. Hem de çok yakın bir zamanda oynanabilir olacak. Kaynaklar Mart ayında beta'nın gelmiş olacağını söylüyor. Henüz resmi bir açıklama olmasa da elimizde oldukça kuvvetli bilgiler mevcut. Herkesin bildiği üzere CSGO 21 Ağustos 2012 tarihinde çıkış yaptı ve çıkışından bu yana 10 seneden fazla zaman geçti. Bu süre zarfında oyun sürekli olarak güncellemeler aldı. Zaman zaman oyuncular Valve'ın oyunla pek ilgilenmediğini söylese de öyle ya da böyle CSGO gündemde kalmaya ve en çok oynanan oyunlar arasında olmaya devam etti. Valorant'ın çıkışının CSGO'nun tahtını sallayacağı söylense de bunun pek gerçekleştiğini söyleyemem. Özellikle Avrupa'da CSGO halen çok daha popüler. E-spor arenasında da turnuvaların CSGO adına daha görkemli olduğunu söyleyebilirim. Bunlar tabii ki de birazcık daha bireysel düşünceler, farklı düşünceler de olabilir. Son zamanlarda CSGO'ya hiçbir yenilik gelmemesine ve uzun zamandır yeni operasyon dahi olmamasına rağmen kendi oyuncu sayısı rekorlarının da yenilendiğine dair oldukça fazla haber yapıldı. Her neyse konumuza gelelim. İlk olarak bu güncelleme ne ifade ediyor, neden heyecanlanıyoruz ve gelecek yenilikler neler? Bunlardan kısaca bahsedeyim. CSGO, Valve'ın Source motoru ile yapılmış bir oyun. Keza Valve'ın diğer oyunları da Source motorunu kullanıyor. Source 2 ise bu motorun yenilenmiş hali. Source 2 motoruna yapılan geçiş ile oyunun görselleri, grafikleri yenilenecek ve günümüze daha uygun bir hale gelecek. Mekanikler ve fizikler değişecek, muhtemelen silahların kullanımı ve tepkimeleri de değişecek. Haritalar değişecek, güncellemeler alacak ve aktif rekabetçi havuza yeni haritalar eklenecek. Yeni silahlar ve ekipmanların da oyuna eklenme ihtimali var. Bunların yanı sıra uzun zamandır hatta yıllardır beklenen 128 tick sunucular oyuna entegre olmuş olacak ve sunucuların kalitesi artış gösterecek. 128 tick'in nasıl bir fark yarattığını şu an ekrandaki videodan görebilirsiniz. Şu anda CSGO sunucuları 64 tick. 128 tick olması sunucunun saniyede 128 defa yenilenmesi anlamına geliyor. Yani daha az hata yapma oranı mevcut. Bir diğer yenilik ise oyuna yeni rank sistemi yani rütbe sisteminin gelecek olması. Şu anda CSGO'daki ranklar bunlar ve aslında birazcık kısır bir rank sistemi. Örneğin CSGO'nun son rütbesi olan Global Elite rütbesine ulaştığınız zaman o rütbedeki oyuncular arasında aynı rütbede olmalarına rağmen devasa farklar olabiliyor. Aynı zamanda LEM yani Legendary Eagle Master rütbesindeki bir oyuncunun çift keleş diye tabir ettiğimiz MGE rütbesindeki bir oyuncudan çok daha kötü oynayabilmesi muhtemel. Veya tam aksine Global Elite rütbesindeki birçok oyuncudan daha da iyi oynayabiliyor. Valorant'tan örnek vermek gerekirse CSGO'nun son rütbesi olan Global Elite olmak, Valorant'ın son rütbesi olan Radiant Ligi'ne ulaşmaktan çok daha kolay. Her iki oyunda da yüksek ranklarda oynamış birisi olarak bu yorumu yapıyorum. Nova rütbesinde ise oldukça fazla bir yığılım mevcut. Yeni rütbe sistemi bu sorunları ortadan kaldıracak diye ümit ediyorum. Rank sayısı çoğalacak ve oyuncular yeteneklerine göre daha doğru bir yerleştirmeye sahip olacak. Aynı zamanda Valorant'ta veya diğer oyunlarda olduğu gibi sezon sistemine geçilmesi daha sağlıklı olabilir. Yani belli aralıklarla rütbeler sıfırlanacak ve yerleştirme maçları baştan oynanacak. Umarım bunu da es geçmezler. Evet, şu anlık aklıma gelen ve topluluğun beklediği yenilikler bunlar.
Güncellemenin Mart ayında gelebileceğini söylemiştim. Bu arada güncelleme diyorum çünkü bazıları yeni bir oyun çıkacağını düşünüyor. Hayır arkadaşlar, yeni bir oyun çıkmıyor. Hali hazırda bulunan CSGO büyük bir güncelleme alacak ve yeni oyun bu şekilde oynanabilir olmuş olacak. Bu güncelleme neden bu kadar gecikti diye soracak olursanız CSGO'da bulunan skinler bunun en büyük sebebi. Oyunda bulunan silah kaplamaları ve diğer ürünlerin Source 2'ye geçişi pek kolay olmadı. Hatta geçmişte sırf bu yüzden yeni oyunun çıkmayacağı, çıksa bile skinlerin o oyuna taşınamayacağı söyleniyordu. Ancak merak etmeyin, skinlerinizi ve diğer tüm oyun içi ürünlerinizi yeni gelen Source 2 güncellemesinde de kullanabileceksiniz. CSGO'nun müthiş bir topluluk pazar piyasası mevcut. Bunun için yetmezler diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bu videoyu yapmamı sağlayan yeni gelişmeler ve haberlere. Size Gabe Follower'dan bahsedeyim. Siz de kendisini Twitter'dan takip edebilirsiniz. Kendisi isminden de anlaşılacağı üzere Gabe'in yani Valve'ın sahibinin sıkı bir takipçisi. Bu Gabe Follower ve benzeri birçok kişi CSGO'ya gelecek olan yeni güncellemeleri henüz daha gelmeden duyuruyor ve oyuncular ile paylaşıyor. Bu insanları data miner yani veri madencisi olarak tanımlayabiliriz. Oyun dosyalarını kazarak yeni gelen güncellemeler hakkında bilgi sahibi olabiliyorlar. Bir yeni bilgiye ise Nvidia'nın sürücülerinde rastladılar. Nvidia'nın bazı dosyalarında CSGO S2.exe, CS2.exe tarzında yeni projeler fark ettiler. Bu haber zaten başlı başına büyük bir etki yarattı. Oyunun geliştirildiği ve neredeyse çıkmaya yakın olduğu konusunda büyük bir kamuoyu yarattı. Ayrıca bu haberlerden birkaç gün öncesinde CSGO'nun resmi hesaplarındaki tasarım güncellemesi ve kapak fotoğraflarının yenilenmesi bir hareketlilik olduğunu belli etmişti. Çok geçmeden birçok profesyonel oyuncudan, CSGO'da turnuva organizasyonu yapan ESL'den ve birçok CSGO içerik üreticisinden de Counter-Strike 2 tarzında tweetler geldi. Tüm bunlar yeterli değildi elbette. Asıl bomba 5 Mart'ta patladı. Richard Lewis isimli e-spor muhabiri ve güvenilir bir isimden "Evet, Counter-Strike 2 gerçek" başlıklı bir yazı geldi. Yıllarca süren söylentiler, alaylar, sızıntılar, veri madenciliği ve hayal kırıklıklarından sonra Valve, Counter-Strike 2'nin beta sürümüyle dünyayı sallamaya hazır dedi. Yazısında biraz önce bahsettiğim yenilikler ve Nvidia sürücülerindeki kaynaklardan da bahseden Richard, güncellemenin yakın olduğunu, bu Mart ayı içerisinde beta bir şekilde oyunculara sunulacağını belirtti. Oyunun şu an hazır olduğunu ve Valve'ın Seattle'daki genel merkezine bir grup profesyonel oyuncunun gizli bir şekilde oyunu test etmek için gönderildiğini söyledi. Evet, gelişmeler bunlar. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Yeni güncelleme muhtemelen CSGO'yu ikiye bölecek. Bir tarafta eski CSGO oynanabilir şekilde devam ederken yeni güncellemeyle gelen yeni oyun muhtemelen oyun içinden geçiş yapılan bir pencereyle oynanabilir kılınacak. Bir süre bu şekilde devam edecek ve yeni oyun tam anlamıyla bitip sağlıklı bir geçiş sağlandıktan sonra eski CSGO'ya veda edeceğiz. Zamanında Dota 2'de de geçiş süreci bu şekilde yaşanmıştı. Umarım video anlaşılabilir olmuştur. İlk uzun videomda beni yalnız bırakmayıp buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Shorts videoları da gelmeye devam edecek. Shortsların yanı sıra uzun videolar da atmaya çalışacağım. Bir de aklımda Twitch yayınlarına başlamak var. Yayın açsam yayınlara gelir misiniz? Sizce eğlenceli olur mu? Bu konuda da fikirleriniz benim için çok önemli. Lütfen belirtmekten çekinmeyin. Discord adresimiz açıklama kısmında mevcut. Orayı da yavaş yavaş büyütmeye çalışıyoruz. Discord'umuza da katılarak topluluğumuzu büyütmemize yardımcı olabilirsin. Gerekli tüm bağlantılar açıklama kısmında bulunuyor. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere.